Maçın Tutturdum Anı bölümüne geçiş yaparsak eğer, bugün Benfica'nın Fenerbahçe karşısında aslında galibiyet oranı nispeten cazipti diyebiliriz. 1.47 Tuttur'da galibiyet oranı vardı. Ben favori görüyordum Benfica'yı ama favori görürken de aynı zamanda yenilse de Fenerbahçe'nin bir farkla yenilme ihtimali üzerinde. Yani hani galip gelirse de evet, kopan bir maç beklemiyordum doğrusunu söylemek gerekirse.
Çok kopan bir maç beklemiyordum.
Onun oranına da baktım. 3.06 gibi bir handikap oranı vardı.
Seni tebrik ediyorum çünkü ben de büyük bir handikap sıfırcıyımdır her zaman. Denerim bunu.
Öyle mi? Sen de onu mu denedin?
Büyük takım çok farka gidemiyorsa birçok maç kazanacağını inanıyorsam çok yüksek oran alıyor, iyi de oluyor.
Evet. Evet. Bir de tabii o da senden tahminin karşılıklı gol yok değil mi?
Benim tahminim var. Karşılıklı gol yok. Ya bir kere zaten Mourinho tek başına garanti diyor. Teşekkür ediyoruz. İkisi de çok açık oynamadığı için yani bu maçın böyle oynayacağı bir bu da Şampiyonlar Ligi playoff maçı. Her zaman bu maçlar temkinli oynanır. Mourinho daha da temkinli oynuyor. Lage daha da temkinli oynuyor. Yani karşılıklı gol yok. Bence benim nazarımda garanti gibi bir şeydi.
Evet. Onu da baktığımda şöyle 1.65 gibi bir oranı vardı.
İyi de bir oran. Bedava.
Evet. Tuttur'a da yayınımıza olan katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.